Made this here with all the ice on it.
Arkadaşlar PC Dünyam kanalından herkese merhabalar. Öncelikle güzel bir video ile karşınızdayım. Bilmeyenler için telefon ekranını bilgisayara nasıl yansıtırız onu göstereceğim. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Video sırasında arkadan herhangi bir ses gelirse şu anki sesleri duyuyor musunuz bilmiyorum. Bunlar için baştan özür dilerim. Yukarıda çalışma var. Elimde olan bir şey değil. Video atmam lazım sizlere. Videoyu göstereyim ben size. Nasıl yaptığımızı göstereyim. Şunu da söylemek istiyorum. Video işinizi gördüyse, görecekse veya diğer videolarım da işinizi görebilir. Kanalıma destek olmak bakımından videoya like atıp abone olarak bana destek olabilirsiniz. Lütfen beğeninizi ve aboneliğinizi eksik etmeyiniz, esirgemeyiniz diyeyim ben size. Şöyle göstereyim ben, aslında kolay bir yöntem. Şuradan bilgisayarınızın, benimki Windows 10 Pro, sizin ne kullanıyorsunuz bilmiyorum ama çoğunlukla yani Windows 10 üstü kullanıyorsunuzdur diye düşünüyorum. Windows 10 Pro gördüğünüz gibi. Şurada sağ altta yeni bildirim yok yazan yerde burada bir ikon var. Ben o ikona tıklıyorum bilgisayarınızın en altında. Bakın burada muhtemelen size şu şekildedir bildirimler. Şunları kapatayım da. Bu şekildedir bildirimleriniz. Ben burada genişlete tıklıyorum ve burada bana bir sürü ikon çıkıyor. Ben bu ikonlardan bağlana geliyorum, bağlana tıklıyorum. Bağlana tıkladıktan sonra burada Bluetooth'la bir cihaza bağlanmaya çalışıyor. Bluetooth'la da buradan bağlanabilirsiniz. Eğer bilgisayarınızın Bluetooth özelliği varsa bağlanabilirsiniz. Eğer yoksa bu bilgisayarda göster diyorum en alt kısımda. Buraya geldiğim zaman burada eğer farklı bir şeyse bunu her yerde kullanabilir yapın. Çünkü diyor ki Windows telefonunuzu ve bilgisayarınızı bu ekrana yansıtın ve klavyesini, faresini ve diğer cihazlarını kullanın. Yani siz telefonunuzu ekrana koyduğunuz zaman bu klavye, fare vesaire telefonunuza etki edebileceksiniz. Tamamı seçtiğinizde bazı Windows ve Android cihazları bu bilgisayara yansıtma yapabilir. Tamam, her yerde kullanılabilir yazdık. Bu bilgisayarı yansıtmak için bizden izin iste. Diyoruz ki yalnızca ilk seferinde demiyoruz çünkü belki bir seferlik izin vermiş olabiliriz. Daha sonra o cihaza güvenmiyor olabiliriz. O yüzden her bağlantı istendiğinde diyorum ben. Tabii ki siz eminseniz yalnızca ilk seferde de diyebilirsiniz, uğraşmak istemezseniz. Ben de her seferinde izin isteyecek sağ alt köşede.
Eşleştirme için pin istesin mi? Ben hiçbir zaman diyorum hani uğraşmayın pinle. Siz pin de koyabilirsiniz ilk kez veya her zaman. Bu bilgisayarda yalnızca bir güç kaynağına takılı olduğunda projeksiyon için bulunabilir. Benimki laptop olduğu için sadece bilgisayarım şarjdayken bu özellik olsun diye açık bu. Buradan bilgisayarınızı adlandırabilirsiniz. Burada yapacağımız bu kadar. Şimdi telefona geldiğimizde telefonda da ben size göstereceğim ne yapmamız gerektiğinizi ara video olarak koyacağım şimdi. O ara videoyu izlediğinizde yapabileceksinizdir. Çoğu telefon modeli için ayrı ayrı araştırdım sizler için. Telefonda nasıl yapılacağını ona göre siz de o telefon modellerinde bulabilirsiniz. Ara videoyu geçelim. Ben göstereyim nasıl yapacağımızı. Evet, şimdi ayarlardayız arkadaşlar. Benim telefonum Huawei P20 Lite. Ben burada cihaz bağlantısı kısmına geliyorum. Tıkladım cihaz bağlantısına. Burada kablosuz projeksiyon yazıyor. Eğer Bluetooth'la dedim ya, hani bilgisayarda Bluetooth'la yapıyorsanız burada Bluetooth'u seçin. Ama Bluetooth'la yapmıyorsanız burada benim yaptığım gibi şu an yapıyorsanız kablosuz projeksiyonu seçeceksiniz. Burada cihazı arıyor. Şu anda ben telefonda ara video girdim. Onu izlemişsinizdir. Bu kısımda da bağlanıyorum. Şu anda bağlanıyorum. Gördüğünüz şu anda geldi. Yansıtmaya çalışıyor diye. Bunu umarım ikisini sentezleyebilirim. Bir kez izin ver diyorum. Tamam. Şu anda bilgisayara ekran gidiyor. Bir bildirim geldi. Şu anda bilgisayarda ekran gelmiş olması lazım. Bilgisayarın ekranı karardı şu an ama şeyde gördüğünüz gibi mouse geldi. Telefona mouse geldi. Ben şuradan telefondan müziklere gireyim. Bakayım bilgisayardan herhangi bir reaksiyon gösterecek mi? Ekran sizde var mı bilmiyorum şu anda. Ama şuradan geldiğimde bende ekran gözükmüyor. Şöyle bilgisayardan ekran şey yapıyorum da.
Evet, şu an geldi gördüğünüz gibi. Ekran geldi. Buradan istediğimizi yapabiliriz. Benim bilgisayar biraz düşük olduğu için arkadaşlar, hani performansı düşük olduğu için bu şekilde biraz kasma yaşatıyor. Kusura bakmayın ama gördüğünüz gibi şu anda müzik çalıyor. Gördüğünüz gibi oynanıyor, yani çalışıyor şu anda. Çıkacağım bilgisayarıma. Şu anda ben telefonda ara video girdim. Onu izlemişsinizdir. Bu kısımda da bağlanıyorum. Şu anda bağlanıyorum. Gördüğünüz şu anda geldi. Yansıtmaya çalışıyor diye. Bunu umarım ikisini sentezleyebilirim. Bir kez izin ver diyorum. Tamam. Şu anda bilgisayara ekran gidiyor. Evet, şu an geldi gördüğünüz gibi. Ekran geldi. Buradan istediğimizi yapabiliriz. Benim bilgisayar biraz düşük olduğu için arkadaşlar, hani performansı düşük olduğu için bu şekilde biraz kasma yaşatıyor. Kusura bakmayın ama gördüğünüz gibi şu anda müzik çalıyor. Gördüğünüz gibi oynanıyor, yani çalışıyor şu anda. Çıkacağım. Bilgisayar yani şey oldu, bilgisayar biraz kaçtı. Evet. Çöp bir bilgisayara sahip olduğum için böyle bir şey yaşadım. İnşallah ileride bilgisayarı yükselttiğim zaman videoyu yenilerim. Ama siz videonun ana fikrini anladınız diye umuyorum. Hani bilgisayarınızı sağlarsa, daha güçlü bir bilgisayarınız varsa bağlarsınız. Zaten geldi de ekranı. Sadece çok fazla kastığı için bekledik ve sıkıntı yaşadık. Ben telefonu kaydettim mi? İnşallah kaydetmişimdir. Her neyse. Bu kadar ve size şey söyleyecektim. Diğer cihazlarda nasıl yaptığınızı. Şurada ufak bir not aldım. Android yeni sürümlerinde, Android'in yeni sürümlerinde arkadaşlar Smart View diye geçiyor. Smart View diye geçiyor. Oradan açacaksınız ekran paylaşımını. Ben Huawei'de açtım ya, şeyden açtım. Ayarlardan açtım. Huawei'de kablosuz projeksiyon diye geçiyor. Onu gördünüz zaten. Xiaomi'de Cast diye geçiyor. Cast diye geçiyor. Şu şekilde. Veya ekran paylaşımı diye geçiyor.
Bu şekilde de geçebilir. iOS'larda Apple TV diye geçiyor. Huawei'nin bazı telefonlarında ise Mirror Share diye geçiyor. Kendi modeliniz burada yoksa farklı telefonlar kullanıyorsanız, eğer bunlarla da açamadıysanız ekran paylaşımını internette aratabilirsiniz. Bunlardansa ve açamadıysanız, sıkıntı yaşadıysanız yorumlarda bana belirtebilirsiniz. Desteklerinizi eksik etmeyiniz. Abone olup like atınız rica ediyorum. Beni Instagram adreslerimden takip edebilirsiniz. Instagram adreslerim emre.sn1 ve pc.dunyam adreslerinden beni takip edebilirsiniz. Web sitemi ziyaret edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.